Merhabalar, Bilgili Aile kanalına hoş geldiniz. sekiz milyon dolar değerindeki büyük etkinlik, büyük ödül için sizlere tanıtım yapacağım. Bybit borsası olan vadeli işlemler borsası Bybit stop kısmına geçiş yaptı, al-sat kısmına ve bu kısım için büyük etkinlikler yaparak bu kısmı değerlendiriyor, tanıtıyor arkadaşlar. sekiz milyon de değerinde dolar dağıtacak, beş milyon bit token, Bit token'in şu anki güncel kur fiyatı da bir nokta altıdır. Bu etkinliği anlatacağım. Katılmak çok kolay. Arkadaşlar öncelikle aşağıdaki linkten üye olmanız gerekiyor. Bakın başarılı bir şekilde üyelik gerçekleştirdiğinizde yirmi U S D değerinde ödül de almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bybit borsası şu an büyük etkinliklerle e, stop kısmını tanıtıyor ve yeni yeni üyeler kabul ediyor ve bol bol ödüller dağıtıyor arkadaşlar. Bu borsaya üye olacaksanız tam zamanıdır. Bilginiz olsun. Öncelikle etkinlik sayfasına gel, aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Öncelikle buraya üye oluyoruz arkadaşlar Bybit borsasına. Mail adresi ve şifreyle. Sonralık, sonrasında K Y C doğrulaması yapmamız gerekiyor. Kimliğimizin arka ve ön fotoğrafı, bir de yüzümüzü taratacağız. Mobil uygulaması Türkçe, oradan yapabilirsiniz kolaylıkla. Ben oradan yaptım. Etkinlik kısmına geldiğimizde arkadaşlar buradaki ayrıntıları okuyabilirsiniz. Ee, e, bakın burada bütün koşullar yazıyor. Sadece diyor ki K Y C yapın ve yüz dolar değerinde para yatırın. yirmi iki Eylül yirmi yedi Eylül arasında da bu parayı burada tutun diyor arkadaşlar. Ben saatlik sizin paranızı otomatik algılayacağım ve yirmi sekiz Eylül'de de kazandığınız bit tokenleri otomatik olarak hesabınıza yatıracağım. Ee, en az bin e, değeri, bit token değerinde kazanırsınız diye söylüyor bunlar. Yani ne kadar çok para yatırırsanız o kadar çok kazanma şansınız var. Parayı yatıracaksınız. Hesabınızda duracak varlıklar kısmında bakın buradan ben yatırdım. Buradaki bir kripto paradan cinsinden yatırmanız gerekiyor. K Y C doğrulamak da çok kolay. üç dakikada üç dakika sürüyor arkadaşlar. Binance borsasından e, kolaylıkla gönderim yapabiliyorsunuz. E, bilginiz olsun. U S D gönderim ücreti ve çekim ücreti bir dolardır. Yani İ B en düşüğü İ B'dir. Ama İ B'nin de Düşme ve kalkma riskini göze alın. Yani iki yüz dolar yatırdığınızda buraya değeri düşerse kripto paranız da değer kaybedebilir. Sabit coin U S D'yi tercih edebilirsiniz. Buraya parayı yatırıyorsunuz, bir hafta tutuyorsunuz. Bir hafta sonunda size etkinlik ödülü olan ödülü veriyor. Burada bol bol etkinlik ve ödülleri var arkadaşlar. Görebilirsiniz. Şuradan ödül merkezinden bu kısma ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki beş dolar etki şey olan kısım Twitter ve Telegram'dan takip et diyordu. Orayı yapınca beş dolar verdi. Diğerlerini de rahatlıkla kazanabilirsiniz. İşlem yaparak, alsat yaparak kolay bir şekilde kripto para kazanılabiliyor arkadaşlar bu sayfada. Bilginiz olsun. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Fazla videoyu uzun tutmak istemiyorum. Yapmanız gerekenler aşağıdaki linkten üye olmak, mail ve şifrenizle, sonra K Y C doğrulaması yapmak, mobilde üzerinden kolayca yapabiliyorsunuz. Sonra da yüz dolar, minimum yüz dolar değerinde kripto para yolluyorsunuz. Ne kadar çok kripto para yollarsanız bir hafta boyunca tutacaksınız burada. Ona göre ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. üç bin beş yüz adede kadar BIT token kişi başı kazanabiliyor diyor arkadaşlar. Maksimum üç bin beş yüz BIT token kazanılıyor. Onun için sekiz milyon dolar çok büyük para. Yani bunu dağıt dağıt bitirebileceklerine inanmıyorum. Herkes rahatlıkla kazanabileceğine inanıyorum arkadaşlar. Onun için böyle bir güzel büyük etkinliği kaçırmayın bence. Sağlam bir borsa olmasa ben size tanıtmam. Arkadaşlar yüzde yüz diye bir şey yoktur. Kendi riskinizi kendiniz alın. Ben sağlamlığına inandığım için para da yatırdım. Bildiğim için size tanıtıyorum.